Selamlar arkadaşlar herkese. Ee, bugün yine iş yerine giderken bir video çekeyim istedim. Bu sefer de artık içeriye çevireyim dedim kamerayı. Hep aynı yolu çekmeyeyim. Ee, bir video çekmek şart olduğu gibi, çünkü çok fazla soru geliyor. Houston'da işte şu dönemde kiralama vesaire nasıldır diye. Yaz dönemi tabii Green Card kazanan arkadaşlar veya yerleşecek arkadaşlar genellikle yoğun olarak yaz dönemleri. Benim tahmin, yani baktığım kadarıyla işte yazın başında gelen arkadaşlar oluyor, yazın sonuna doğru gelen arkadaşlar oluyor. Bir de Ocak, Şubat civarı gelen arkadaşlar oluyor. Genellikle bunların birçoğu da tabii çocukların durumuna falan da bağlı oluyor bazılarında. Bundan dolayı çok fazla soru geliyor son dönemde. Ben de buradan topluca bir cevap vereyim. Şu dönemde Houston'da nasıl, benim izlenimlerim nasıl, gördüğüm şeyler nasıl, onlarla alakalı konuşalım. Şimdi öncelikle yaz olduğu için sektörler çok çok yavaş gidiyor. İnanılmaz yavaş yani. Bizim sektör e, durma noktasında şu an. Hatta durdu bile diyebilirim. Hani öyle ay başında bir iki araba verdik. Ondan sonra böyle bir şey kaldı neredeyse. E, bayağı bir sıkıntılı gidiyor. E, diğer sektörleri Türk arkadaşların yaptıklarıyla alakalı bahsediyorum tabii ki. İlla ki atıyorum e, petrol sektöründe olanların farklı şeyleri olabilir. Farklı e, dataları olabilir. E, farklı şekilde ilerliyor olabilir işler orada. Ama bizim sektörler, Türk arkadaşların, işte beraber connection içinde olduğumuz insanların e, sektörleriyle alakalı daha çok konuşuyorum. E, şimdi böyle baktığımızda birçok kişinin işleri zayıfladı. Yani bunu birçoğumuz Temmuz ayına yoruyoruz. Hani tam böyle tatil ayı, e, şeyin dibi, e, tatilin ortası, yazın ortası. Ağustos'ta burada okullar açılacak çünkü. İnsanlar işte gidemeyenler e, harala hürele e, tatillere gitmeye çalışıyorlar. Çünkü Ağustos'un onu, on beşi o aralarda açılıyor okullar. E, artık insanlar son tatillerini falan yapıyorlar. Muhtemelen Ağustos ayında hareketlenmeye başlar diye ümit ediyoruz. E, birincisi bu. İşle alakalı konuşmak istersek. Şimdi neden buradan girdim olaya? E, buraya gelen birçok e, Türk arkadaş ilk etapta Türklerle birlikte çalışıyor. Yani Türklerin yanında çok fazla iş bulabiliyorlar. Bizim geldiğimiz dönemde çok fazla yoktu. E, bu kadar iş imkanı Türklerde. Çünkü çok fazla Türk firma yoktu. Ama son dönemlerde çok fazla Türk firma oldu. E, yatırımcılar arttı vesaire. E, birçok kişi e, şu an artık Türk arkadaşlar geldiklerinde en azından birkaç ay, üç ay, beş ay, bir sene, üç sene anlaşmalarına, e, ilerlemelerine bağlı olma, olacak şekilde Türklerle çalışıyorlar. E, bunu düşünmek lazım. Yani bu ihtimalleri düşünmek lazım tabii ki geldiğimizde. Ama e, şu an sektörler zayıf olduğu için e, Türk arkadaşlarla geldiğiniz gibi ilk bir, bir, ilk bir iki ay içerisinde belki iş bulma ya da e, iyi iş bulma imkanı yakalayamayabilirsiniz. Bunu e, bilin. E, şimdi ben olumsuzlukları söyleyeyim. E, Yani e, burası çok güzel, hadi gelin falan demeyi herkes yapabilir. E, ben işin o kısmını çok fazla sevmiyorum. Olumsuz taraflardan bahsedeyim. E, bunlar belki bir miktar sizi zorlayabilir. E, bilginiz olsun. İş imkanları açısından biraz daha yavaş olan bir sezondayız. E, bunu bilin arkadaşlar. İkinci olarak ev kiralama vesaire tabii ortada kaldı artık. İnsanlar burada e, genellikle yazın başında e, hani okul durumları falan değişiyor. O durumlarda e, şey yapıyorlar. O durumlarda kiralıyorlar daha çok. Ama kiralık ev yine bir şekilde bulunabilir ama e, eskisi kadar kolay olmuyor. Yani işte en son tuttuğumuz evde e, ben tutmama rağmen evi, e, benim üstüme tutmama rağmen evi e, baktık işte bir depozito çıkıyor, işte non-refundable çıkıyor, bilmem ne falan karışık karışık depozitolar çıkıyor. E, biraz fiyatlar da yukarıda. İşte aynı evi üç sene önce ben bin üç yüz elliye tutmuşken şu an ev bin altı yüzün üzerine çıkmış durumda. E, bunları da hesaba katmak lazım. E, burada da bir e, özellikle ev sektöründe yükselme var. Yani bunu e, gerek kiralar olsun gerekse satış bedelleri üzerinden yükselme var. Bunu kesinlikle bir kenara not etmeniz gerekiyor. E, başka e, neler olacak? E, eşya vesaire genel anlamda çok sorun yaşamazsınız. Neden dolayı sorun yaşamayacaksınız? E, şimdi yeni göçmenler daha çok e, şeyleri tutuyorlar. Apartmanları tutuyoruz daha kolay olduğu için. E, apartmanlar üzerinden eğer devam edersek olaya, e, tabii ki birçok eşya zaten içerisinde var. Yani beyaz eşyaya ihtiyacınız yok, birçok eşyaya ihtiyacınız olmayacak. İşte yataktı, şuydu buydu, bunlar zaten bulunabiliyor, problem yok. Ha, özel bir mobilya alırsanız falan onlar belki geç gelir vesaire ama e, normal şartlarda işte mobilyacılara, herhangi mobilyacılara gittiğinizde veya işte I Kea'ya gittiğinizde vesaire e, hemen oradan alçık yapabileceğiniz mobilyalar olacak. E, o yüzden eşya konusunda çok sorun yaşamayacaksınız. Ufak tefek fiyatlarda artışlar var mı? Ha, İlla ki bütün sektörlerde olduğu gibi oralarda da artışlar var. Maalesef e, Türkiye'den gelecekler çift taraflı darbe yiyor. Hem Türkiye'deki doların e, Türkiye'de çok değerlenmiş olması, e, yatırımlarınız dolarda değilse, en azından gelene kadar maaşınızı Türk lirasıyla alıyorsanız devamlı bir kaybetme potasına sokabiliyor sizi. Ama e, buraya gelince de tabii ilk etapta e, üç beş sene önceki hikayelere göre pahalanmış bir Amerika ile karşılaşabiliyorsunuz. E, bu da e, bir diğer sıkıntı e, maalesef çift taraflı. Ama e, buna rağmen hani e, olumsuz da çok konuşmak istemiyorum e, daha fazlasını. E, gelemezsiniz, edemezsiniz, yapamazsınız değil. Sadece bu zorlukları bilin. Bunlar ilk etapta zor olabilir. E, bu zorlukları bilerek karar verin diye söylüyorum. Son dönemde mesela gelen dört beş arkadaş, hani bana uğrayan arkadaşlar içerisinde baktığımda e, ev bulamayan, işte arabasını alamamış, eşya bulamamış veya e, hatta e, birkaç ayı geçip iş bulamamış insanla bile karşılaşmadım diyebilirim. İnsanlar bir şekilde işini, gücünü vesaire e, toparlıyor, eşyalarını. E, ama e, geçmişe göre bir tık daha zor olacak. Bunu e, bilmenizde fayda var. Mesela bizim geldiğimiz dönemde e, Eşya, işte araba alma şu bu daha kolaydı. Bu döneme göre daha kolaydı. Daha düşük ücretlerle, daha düşük meblağlarla e, sahip olabiliyorduk ama o dönemde de e, nitelikli, yani yüksek fiyatlı iş bulmak zordu. E ne oldu? İşte on iki on üç dolar iş bulduğunuzda e, ya ben bir şekilde ayakta kalıyorum dediğiniz bir dönem vardı. Şimdi on bir on iki dolarlık işlerde insanlar çalışmıyorlar. on beş on altı dolarlık işlerde çalışıyorlar. Ona göre de fiyatlar arttı. Yani aslında biraz dengeliyor burada piyasa. Ama e, özellikle bu faiz artırımlarının falan gelmesinden dolayı e, ciddi şekilde e, mesela ev satışları inanılmaz bir boyuttaydı. Yani e, teklif veremiyorsunuz, üç güne gidiyor, altı yüzlük eve yedi yüz elli teklif geliyor falan. E, bu durumdaydı. Şu an bakıyoruz mesela bu e, sıfır satış, yani sıfır ev yapıp satan firmalar işte burunlarından kıl aldırmıyorlardı. Öyle böyle değil. Yani e, saçma sapan ta- talepler oluyordu başvuru yapabilmeniz için bile. E, şimdi bir bakıyorsunuz, ha, kağıt gönderiyorlar. İşte otuz bin dolar indirim yaptık, elli bin dolar indirim yaptık falan diye pahalı yerlerde. E, biraz daha hareketlendirmeye çalışıyorlar piyasayı ki bir iki faiz arttırımı daha gelirse e, o zaman işte o yüksek fiyatlı evlerde sorun yaşanacaktır. Çünkü bir baktığınızda şu an iyi diyebileceğiniz evlere, yani eskiden neydi? Bir atıyorum iki yüz elli bin dolara ev alırken e, işte dört yüz bin dolarlık evler çok iyi evlerdi mesela. E, bizim şeyimize göre, o zamanki durumumuza göre çok iyi dediğiniz evler, işte o iki yüz ellilik evler şu an dört yüz dört yüz elliye çıktı. E, o dört yüz bin dolarlık iyi dediğiniz evler de altı yüz yedi yüze çıktı. yedi yüzlük bir eve girdiğinizde e, ödem, geri ödemeleriniz beş altı bin lirayı buluyor. beş altı bin dolar çok çok iyi bir para. Yani altı bin dolara burada e, rahat geçinirsiniz. Yani düşünsenize, çok rahat bir ailenin rahatça geçineceği, çocuklu bir ailenin rahatça geçineceği bir parayı siz e, kira gibi mortgage'a veriyorsunuz ve otuz yıllık bir mortgage'a giriyorsunuz. Bana hiç mantıklı gelmiyor bu şu an için. E, yani bu gelirlerle mantıklı gelmiyor. Evet, gelirler çok aşırı artar. E, herkes e, saatine yirmi beş otuz dolardan aşağı kazanmaz. İşte elli dolarlık işler görürüz veya işte e, aylık on bin dolarlarla imza atarsınız falan. Hani o zaman tamam eyvallah ama diğer türlü e, bugün mesela e, mesela Türk arkadaşlar şu an çok e, ciddi şekilde yoğunlaştığı yerler var. İşte hem esnaflık vesaire, hep bundan bahsediyoruz. Bir de yoğunlaştığı şeyler neler? İşte yazılım işleri vesaire. Bunlarla kurs alıp e, iş kapmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Başarılı olan çok arkadaş da var. E, baktığımızda işte yetmiş seksen bin, doksan bin, yüz bine imza attı falan deniliyor. yüz bin çok büyük bir para bizler için. Yani üç haneliğe, üç hane bir psikolojik sınır. E, üç haneliğe çıktık dediğimiz arkadaşlar, düşünsenize altı yüz yedi yüz bin dolarlık bir ev aldınız, beş altı bin dolara ödemeye gidiyor. Yani yüz binden size zaten kalacak rakam sekiz bin falan kalır, e, şeyi saymazsanız. Tabii sekiz dokuz kalır herhalde yüz binden. O kadar bile kalmaz. Nakit de o kadar bile kalmaz yüz bine imza attığınızda. E, muhtemelen altı bin beş yüz yedi binler falan kalır e, ve kesintilerden sonra. E, siz üç haneliğe imza attım diyorsunuz, bir eve vergi ödüyorsunuz sadece, o kadar şey ödüyorsunuz yani kira, e, mortgage ödüyorsunuz. Yani o yüzden e, rakamları iyi hesap etmek lazım. E, şu an evet faizler yüksek, e, yüksek fiyatlı evlerde e, biraz daha sıkıntılar olacaktır satışıyla alakalı ama e, düşük fiyatlarda yine e, market hızlıdır muhtemelen. E, gıda fiyatlarına gelelim arkadaşlar. Dün mesela işte Costco'daydım. Gıda fiyatlarına baktığımızda evet gıda fiyatlarında bir artış var. Bu kesin yadsınamaz. Ama dediğim gibi hep e, diğer videolarda da söyledim bunu. E, belli başat ürünler yani baş, e, ağır yani şey fiyat olarak yüksek ürünler e, diyelim. Ağır nereden çıktı bu arada? <laughs> E, ev, araba bu tarz pahalı şeyler e, yüksek ederli ürünlerin artması çok ciddi e, alım gücünü düşürdü. Ama e, gündelik yaşamın alım gücü e, maaşların artışıyla, saatlerin artışıyla oranlı olarak e, çok fazla zorlamıyor insanları, zorlamaz da. Yani elbette zorlayacaktır, zorlamayacak değildir ama e, nedir işte atıyorum e, saatlik on üç kazanıyordunuz önceden, şimdi on altı ile imza attınız. O aradaki işte etin, sütün bilmem ne yükseldiği farkı kısmen çıkartabilir belki. Ama e, şu bir gerçek, pandemi döneminde çok ciddi şekilde piyasaya basılan para, o para bolluğu, insanlar burada tüketim çılgınlığı falan derken e, şu an bir anda e, bıçak keser gibi kesmeye başladı her şey. E, burada ciddi sıkıntı, yani ciddi sıkıntı olmaya başladı ama hareketleneceğini düşünüyorum ben. E, bizim sektörümüzde bakıyorum, dün mesela işte şeye gittik geldik, işte hafta sonu bir yerlere gittik geldik. E, dönüşte yine bir sürü galeri var tabii, yolların etrafında büyük bayiler var. O bayilere baktığımızda birçoğunda yine araba yok yani. Toyota bayisine bakıyorsunuz, Toyota yok önünde. E, başka arabalar satmaya çalışıyorlar falan. Hala e, araç sıkıntısı var. E, ne zaman dengelenir bilmiyoruz. Dengelenebilecek mi onu da bilmiyoruz. İşte Çin'deki krizden bahsediliyor. İşte banka krizi, e, Rusya bilmem ne e, didişmeler devam ediyor falan. E, herhalde bu e, kriz hali bir süre daha devam edecek gibi geliyor bana. E, bakalım bize yansıması nasıl olacak bunların. E, başka ne söyleyebilirim arkadaşlar? Tabii ki burada e, çocukları olan arkadaşlar işte Ağustos ayı içerisinde gelmeye çalışırsa iyi olur. Çünkü okulların birçoğu burada Ağustos'ta açılacak. E, ve o Ağustos ayında e, ne olacak? İşte yazılacağı okul vesaire falan. E, bunların en azından bir oryantasyonu, e, çocuk bir alışmaya çalışır burada. E, Ağustos ayı mantıklı bir ay. Hani çocukları olanlar için gelmesi için. E, yine Ağustos ayı içerisinde e, gelecekler vardır zaten illaki. Karşılaşacağınız şeyler genel anlamda bunlar olacak. E, tabii ki ev kiralama artık O kadar kolay mı? Evet, parayı bastırdığınızda kiralarsınız bir şekilde ama işte o para kısmı biraz yükseldi. Yani neydi işte eskiden bir depozitoyla kiraladığınızda iki üç depozito isteyebiliyorlar. Maaş, iş, e, talebi istiyorlar falan. Bayağı bir e, acayip acayip şeyler isteyebiliyorlar. E, bunlar da biraz zorluyor tabii insanları. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bunu şöyle bir iki bin yirmi iki Ağustos yazalım hatta. Ağustos e, Houston genel durum gibi bir başlık atarız. E, ona göre bir şey yapalım. E, video yayınlamış olalım. Ben de bana gelen tek tek sorulardan biraz <laughs> kaçınmış olayım bu genel videoyla. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Selamlar.